Merhaba arkadaşlar, Do It Yourself için hazır mısınız? Bugünkü videomuzda böyle bir karpuzu resim yapıyoruz. Evet, bunu sadece boyamadık, patates ile yaptık. Siz de yapmak istiyorsanız hadi videomuza bakın. Bunun için tabii ki bir tane patates gerekiyor. Bunu kesmek için bir bıçak, kalem, boya kutusu ve tabii ki fırçamız. Bunun için tabii su lazım ve kağıdımız. İlk önce patatesimizi ortasına kesiyoruz. Tabii şimdi böyle yuvarlak ama karpuz şekline getirmek için ortadan bir daha kesiyoruz. Evet, bu şimdi biraz karpuza benziyor. Ve kağıdımızı hazırlayıp patatesimizi boyuyoruz. Şimdi bunu kıpkırmızı renkle boyuyoruz. Ve bunu yaptıktan sonra kağıdımıza bastırıyoruz. Ve bunu şimdi kağıdımız dolana kadar her tarafına yapıyoruz. Çok basit arkadaşlar. Evet, bunu yaptıktan sonra şimdi fırça ile karpuz desenine getiriyoruz. Kenarlarını yeşil renkle boyuyoruz. Ve bunu şimdi tabii yaptığımız her parçadan yapıyoruz.
Bunlar şimdi boyadığımızdan sonra kurumasını bekliyoruz. Ve ondan sonra çekirdeklerini yapıyoruz. Bunu da bu kahverengi kalemle yapıyoruz. Ve bunu da tabii çekirdeklerini karpuzların hepsini çiziyorum. Ve resmimiz tamam arkadaşlar. Karpuz canınız çekti mi? Yorum bırakın. Resmimizi beğendiniz mi? Buna da yorum bırakın. Bunun aynısını yapmak istiyorsanız videomuza bakın arkadaşlar. Tabii ki abone olun ve hiçbir videoda kaçırmayın. Görüşmek üzere.